Sevgili dostlar, Yes Motors'tan herkese selamlar, selamünaleyküm.
Ben neyle alayım? Bununla mı alalım?
İmparatorlar şimdi hemen aracı anlatmaya size başlasın Eyüp Bey kardeşim. Eyüp'cüm ara, bu arabanın kazalı videosunu çektik mi?
Çekmedik abi. Geçen hafta çekmedik değil mi?
Abicim yok.
Geçen hafta var mıydı bu araba burada?
Yok. Yok.
Pazartesi miydi?
Maşallah ne kadar hızlı arabaların onarımını yapıyorsunuz.
Abi şöyle bak, bu buradan böyle hasarlıydı. Şurada zaten bak rutuş, rutuş yeri var şurada bak.
Bak orada kaputta ufak bir iz var.
Bu kaput buradan kırıktı. Buralardan da kırıktı. Boyası düzelttik bunu. Bu çamurluk düzeldi, boyandı. Bunun burada böyle kırık vardı. Zaten daha önceden boyalı olduğu için boyadık yani. Yani normalde şey olsaydı boyası yapardık. Arka çamurun eteğinde vardı kapıda. Ee, orayı yaptık. Ondan sonra kaputu boyasız.
Tamponu tamir ettik.
Tampon değişmedi kendi şeyi. Farı yeni aldık. Yani cam kasa değişti. Hani e, tamirli gene aynen.
Kendi farı gibi.
Burada değişen hiçbir parçası yok tamponla ilgili. Panjur da kendi panjuru. Ee, panelinde ufak bir işlem vardı. Orayı yaptık. Tampon demiri bile kendi tampon demiri. Tampon demirine de bir şey yapmadık. Çamurluğun bağlandığı yerde hiçbir şey yok. Kaputun içinde hiçbir şey yok. Sadece yüzeysel bir kaputta boyası onarım yaptık.
Airbag'leri açıktı. Airbag'lerini yaptırdık.
Torpido airbagleri ve tavan perde airbag'i yapıldı.
Tamam.
Ön cam değişti. Yani kısa bir sürede bitirdik işte.
O kadar.
Bayram
Yani
Ne kadar etiksiniz.
öncesi.
düşün, geçen hafta video çektiğimizde bu araba burada yoktu.
Evet.
Bu hafta cumartesi araba hem geldi hem bitti.
Satıldı mı? Lan şunda, şunda da YouTube'da bir şey yapsaydık ya. Arkadaşlar size bu para.
Kampanya mı?
Aynen, bir de Tiguan'ı herkes çok seviyor ya.
Bunun da müşterisi hazır.
Bunda mı hazır? Tamam, bunu da çekeriz. İyi, hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdilik o zaman. O zaman hacı bir haftada arabanın airbag'i mairbag'i her şeyi falan filan hallettiniz, yaptınız.
Ay, aynen abi.
Maşallah subhanallah. Eyüp,
Parçayla çok uğraşıyoruz zaten biz. Parçalık bir durum olmadığı zaman çok hızlı çıkıyor araba.
bunu kazalı kazalı videosu şey resmini falan da koyun da millet görsün.
Mesela bak bunun parçalarını bulamıyoruz şu anda.
Nasıl bir arabaydı, nasıl oldu?
Tamam ekleriz abi.
Evet.
Ee,
Mutlaka bu araya ekleriz. Mesela bunun radyatör grubunu sipariş vereyim dedim. Adam dedi ki şimdi gelmez.
Eyüp şu arabanın markası mo şeyi modelini falan filan hatırlıyor musun?
iki bin on yedi veya on sekiz şey araba. Comfortline, Tiguan Comfortline.
Yok Higla. Higla.
Highline miydi bu? Highline.
Higla Higla.
Lan ne aldığımızı biliyoruz, ne sattığımızı biliyoruz. Nasıl iş yapıyoruz ya vallahi.
Abi biz öyle. Biz sadece iş yapıyoruz. <laughs> Alış, al, alış satış sizde ya.
Kaç al kaç aldığımızı bazen bilmiyoruz, kaç sattığımızı.
O yüzden biz karışmıyoruz öyle şeylere.
Özellikle bana soruyorlar bu arabayı kaça aldınız diye. Vallahi bilmiyorum.
<laughs> E bu arabaya gel.
<laughs> Ulan, tamamen nasip her şey, evet. Bu arabada iki bin on dokuz model A iki yüz arkadaşlar.
A M G paket.
A M G, evet.
Bunu biliyoruz. <laughs> Bu da buradan kaputtan vuruktu böyle.
<laughs>
Ama bunu boyayacağız tabii. Boyası yapmıyoruz. Alüminyum zaten. Çamurluğun şurada bir kırık var.
Bu çamurluğu da böyle.
Şurada ve şurada şöyle gamze var. Menteşe gamze yapmış.
Olmazsa buraları çok iyi güzelleştirebilirsek şöyle bir ufak rötuşla da şey lokalle de halletmeye çalışırız.
Ee, bunu lokal lokal yapacağız. Bunun radyatörleri, farları zaten gene aynı cam kasa değişiyor. Yani içinde bir şey yok. Tampon demiri değişiyor. Panel, radyatör grubu değişiyor. Tampon da arkanda bak, istersen şunu da çek.
Hı hı.
Tampon da değişiyor.
Hı.
Tamponun bütün malzemeleri neredeyse sağlam.
Ama her şey aynen. Sis çerçevede falan her şeyi sağlam. Panjur tampon değişiyor sadece onlara. Bunun da airbagleri açık.
Gördüğünüz gibi sağlam.
Bunun da airbagleri yapılacak.
Panjur değişecek.
Şöyle hatta gel istersen çek. Bak. Perde açık, diz açık, torpidolar açık. Sol tarafın perde açık değil, koltuklar açık değil. Sadece sağ perde ve torpido açık.
Evet.
Ama çok güzel bir araba. Yani kozmetik olarak da çok temiz yani.
Keşke benim olsa ha.
Hani kilometre de yok arabada zaten. Bu araba kaç kilometre değil?
Bunu da kesin sattık mı Eyüp'cüğüm?
Kesin kesin gitti.
Öyle mi? Bir kampanyaya bir araba sokalım ya. O zaman şu hasarlı arabaları bayramdan sonra getirelim de hemen yapalım.
Ha,
Çünkü
Aynen Golf'ü verebilirsin, Jetta'yı verebilirsin.
Jetta var, Golf var.
Jetta var, Golf var, iki yüz sekiz var, Audi A dört var, Doblo var, e, Felicia var, Skoda ucuz bir araba.
Var. Var da var.
Başka ne vardı ya? E, bir şey daha vardı ama aklıma gelmiyor şimdi.
Ibiza Cupra var.
Ibiza Cupra, evet, onu satacağız.
A dört Allroad var.
<laughs> Evet, bayağı, bayağı bir.
C R'yi de verebiliriz ya.
Audi Q yedi var.
Var da var.
Var da var evet.
Maşallah maşallah.
Allah daha çok versin. Allah herkese bol bol kazançlar versin. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Arkadaşlar mesela şu araba kazalıyken nasıl gözüküyor değil mi? Motor falan filan sanki darbeli marbeli gibi gözüküyor. Bir söküyorsun ne diyorsun. Ondan sonra işin rast gidiyorsa.
Motorun gövdesinin ufak bir şey yok.
Evet, hiç hata bile yok ya. Şuraya bak.
Aynen.
Bir tek şu boru kırık bak.
Mesela bakın arkadaşlar.
Şu şuradan kırılmış.
Ha, onu hiç görmedim ya.
Onun da şeyi tek. Bir tek bu kırılmış.
Aa, orası. Bu buradan. Bunu böyle.
Evet.
<laughs> Yap.
Japonla. <laughs>
<laughs> Sonra bu araba niye motor arıza ışığı yakıyor?
Yok.
Enes'cim sen anlarsın bu işlerden.
Gitmez zaten ya.
Estağfurullah.
Japon yapıştırma.
Evet, bu videoda ben konuşmuyorum.
Enes'ten sonra.
Sevgili dostlar, Eyüp ve Ahmet abi konuşuyor.
Şimdi gideceğiz, I X'i alıp geleceğiz döşemecide.
Tamam.
Onun da çamurluğunu falan ekledik. Burada istersen kapat. Ondan sonra ona geçelim.
Tamam, buradan da X'e geçelim.
Onda da ne yapılmış falan filan görelim. Tam anlamıyla böyle yaparken ederken çekemiyoruz da hiç yoktan aşama aşama ilerlerken gözükmüş olsun araba.
Maşallah maşallah. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Ha, tok ne oldu Eyüp'cüğüm, tok tok? Tok nerede?
Hop duruyor halen aşağı.
Ya Togg'un karnı Togg'un karnı tok ya, o yüzden hiç ellemiyoruz
Vallahi elimi süremedim halen.
Hacı onu hadi.
biz.
Belki de araba çalışıyordur ya. Bir sen iki
Yok çalışmıyor.
Çalışmıyor.
parmakla.
Çalışmıyor.
Biz o arabaya takviye yaptığımızda direkt müşteri hizmetlerini arıyor arabayı.
Sen yine bir dua et, bir parmakla bir ayetel
Olur.
Ya bir,
kürsü yap bir onu şey yap.
Ben onu bir
bir iman gücüyle.
Ha, bir resetle şöyle bir, sen cihazlardan anlarsın.
resetleyeceğim ya, bakalım ne oluyor.
Bir aç kapat düzelir o.
Yok cihazdan değil, kendi menüsünden resetleme var. Bir çevireceğim onu, bakayım ne yapıyor.
Hı hı. Lan biraz uğraşalım onunla da togu çıkartalım ya. Arkadaşlar A iki yüz aracımız bu, Tiguan aracımız bu. Arabaların içi de aynı renk. En sevdiğim renk ya. Niye ben bu rengi seviyorum bu? Kurşun rengini. Hoş bir. Toyota'dan kalma, aynen efsane Toyota'dan kalma. Babamın ilk arabasından. Kurşun rengi Toyota Corolla'ydı, efsane kasaydı, doksan üç modeldi. Herhalde oradan kaldı. Bu renk hoşuma gidiyor.
Çocuklukta bir başka oluyor. İlk gördüğün her zaman ilk şeyler daha heyecan verici oluyor demek ki, ondan öyle bir kafamızda kaldı. Neyse arkadaşlar, buradan da i X kırk elektrikli aracımıza geçeceğiz. Görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar, videoya kaldığımız yerden başlıyoruz. Geçtiğimiz videoda, geçtiğimiz videonun önceki videosunda bu aracın buradan kazası vardı. Hatta Eyüp Bey kardeşim diyordu ki abi bunu nasıl yapacağız? Şuraları şöyle fiber, buraları böyle falan diyordu. Şimdi Eyüp Bey kardeşim gelsin bir bakalım. Eyüp Bey kardeşim geliyor. Şu an biraz kafası dumanlı. Dumana atacak mısın? Eyüp'cüğüm dumana atıyor mu? Gel. Kafam hafif duman. Var ya. Eyüp'cüğüm sen geçen videoda diyordun ki ya bunun kapısını falan filan burayı nasıl yapacağız, bu çamurlu mamurlu. Nasıl yaptınız hacı?
Vallahi çok fena kandırıldık ya.
Niye dolandırdılar mı sizi?
Bildiğin dolandırıldık yani.
Nasıl oldu? Hemen videoya bir başlık atarız. Nasıl dolandırıldık onu anlatıyoruz.
Bu kadar kaliteli bir araba olduğu için biz bunun her şeyini alüminyum zannediyoruz. Bunu fiber zannediyoruz.
Evet. Ha.
Saç.
Saç mı? Vay be.
Saç çıktı.
Harbi dolandırılmış.
Saç çıktı.
Hmm.
Tamam, düzeltilecek gibi değildi bunlar zaten.
Evet.
Eyvallah. Bu arabanın şurayı açamıyorum da iple bağladık onu da açılmasın diye.
Hı hı.
Şuradan göstereyim. Şuradaki fiberler var ya.
Evet.
Bunlar kaplamaymış.
Hadi ya. Ulan B M W, B M W dolandır. Almanya bizi kıskanıyor.
Bildiğin B M W dolandırdı zaten yani. Öyle bir sıkıntı var şu an.
Vay arkadaş ya.
Nerede o kaplama hatta bakayım.
Neyse Eyüp'cüğüm, bir tane daha tecrübe yapacağımız i X kırk var.
Dur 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 bu.
Onda çok tecrübeye gerek kalmadı arkadaşlar. Bir tane daha siyahını aldık bunun, Allah nasip ederse kalırsa. O da gelecek yakında. Bir tane de Tiguan deyince iki bin yirmi R-Line Tiguan aldık.
Bak böyle, böyle kaplamaymış. Yapıştırma.
Aa, o kadar da basit bir şeymiş he.
Biz zannediyoruz gövde komple fiber.
Vay arkadaş ya. Bu nasıl bir dolandırıcılık sistemi ya. B M W sana yakıştıramadık. Biz de sana dedik ki geçen videoda bu arabanın videosu çektiğimiz en iyi elektrikli araçlar B M W'den çıkıyor dedik. Sözümüzü geri alıyoruz. En iyi elektrikli araç TOGG. <laughs>
Ben bu arada TOGG'un parça kalitesini aşırı beğeniyorum.
Evet.
Aşırı güzel. Hele o travers falan söktük ya.
Evet.
Mükemmel malzemeler çıkıyor yani.
Kesinlikle. Ben de beğeniyorum abi. Arabayı beğeniyorum da bir binebilsek, bir yapsan da şuna bir.
O yapacağım yapacağım.
Şu...
Zaten şey yavaş yavaş ilerlemenin sebebi o.
Ha.
Çok kaliteli malzeme, ince ince.
Almanlar seni kandırıyor, sen de beni kandırıyorsun. <laughs> Arkadaşlar bu aracımız da bitmiş. Yani oradaki fiber, karbon vesaire değilmiş.
Şimdi bu pazartesi günü boyaya gidecek.
Evet.
Ee, Allah'ın izniyle salı günü veyahut da çarşamba günü bize verirler. Perşembe ya da cuma'yı toplar teslim ederiz.
İyi, hayırlı olsun inşallah. Teslim ederiz. Bunu ilan yapacağız mı? Yaparız herhalde.
Yani muhtemelen.
Evet. Bakalım nasip.
Buna da kesin çıkar biri ya.
Evet.
İsteyen var.
Öyle mi? İyi. İyi, güzel. Sevgili dostlarımıza da inşallah böyle araçlar veririz. Bir tane daha X kırk aldık arkadaşlar. Bu arada ben sana söylemedim. Bir tane de siyahını aldık bunun. O da çiçek gibi. Ee, aa.
O kap bak o tarafı kaplamayı sökmüş montelerken.
Ha. Aynen. Şimdi bu kaplama takılacak şimdi.
Taş üstüne taş.
Çok üzüldüm ya böyle görünce.
Ne bekliyorduk?
Şahsiyeci dolandırdı bizi.
Evet.
Öyle bir para verdik ki çünkü takılmasına. Normal arabadan daha basitmiş halbuki.
Olsun, çok önemli değil. Çok önemli değil. Olur böyle şeyler. Çünkü
Çamurluğu da çok büyük değil ya.
en değerli şey tecrübedir kankitoş. Tecrübe neydi?
YouTube'daki dostlarımıza da bu tecrübemizi aktarmış olalım.
Aynen. Bu arabada fiber karbon falan bir şey yok. Saç araba arkadaşlar. Tecrübe neydi Eyüp'cüğüm? Tecrübe neydi?
Yenilmiş kazıkların toplama.
Evet. Yediğin kazıkların sonucu tecrübedir. Ne kadar çok tecrübeli olursan o kadar çok başarılı olursun. <laughs>
Ne kadar çok yediğim belli olur ha.
Biz de arkadaş on bin kalem araba çalışıyoruz. Her türlü araba çalıştığımız için tecrübe etsek geri unutuyoruz zaten.
Bir de geri dönüyor. Ha bu iki sene sonra aynısından gelsin unutmuş oluruz. Hatırlamazsın ya.
<laughs>
Mesela şu Q yedinin ön tarafını gram hatırlamıyorum yani. Usta'yla hatta beraber ben bir gece oturduk adamla bir gece beraber ön radyatörünü dizdik. O kadar da sıkıntılı ki.
Q yedi.
Sadece sıkıntılı olduğunu hatırlıyorum yani.
Aa.
Her şey birbirinin üstüne geliyor. Bir şey atla geri başa dönüyorsun.
Q yediye laf yok. Benim uzun yol aracımdır Q yedi. Arkadaşlar ayın yirmi birinde Bodrum'a doğru gideceğim. Yolda giderken video çekeyim mi eski videolardan? Yoksa çekmeyeyim mi? Yoksa böyle araba araba devam edelim mi? Çünkü bunlar arabaları bizim can dostlarımız yapıyor, kardeşim yapıyor. Yaptırıyorlar yani, yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ama video çekmiyor. Ben geldim geldiğimde video sadece çekiyorum. Siz de çok videolarda yorum yaptığınız için abi video çek video çek diye. Ondan dolayı sırf video çekmek için bugün geldim. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Abone olun falan filan demeyeceğim. Biz bir aileyiz zaten, sıkıntı yok. Kafanıza göre takılın. Kendinize iyi bakın. Eyüp'cüğüm bu arabayla alakalı başka bir şey söyleyeceğim mi canım?
Yok abi. Durumlar böyle.
Bunlarda vakum falan var mı kanka?
Yok.
Aa, vakumda mı koymamışlar? Vay dolandırıcı.
Baksana kapı açık kalmış bırak. Kapı niye böyle kalsın lan?
Tamam Enes yeter. Enes yeter.
Eyüp'cüğüm bu cam tam oturmuyor da bak, cam dışarıda kalıyor.
Vallahi benim baba da inşaatçıydı. Benim baba inşaat, baba inşaat ustasıydı.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. He tamam. Ben bunu boşuna fazla şey yapmayayım.
Evet.
Ee, buranın elektrik sistemi şimdi birbirini tamamlamadığı için normalde kapıyı açınca bu aşağı inmesi lazım.
Evet doğru.
Onu yapmıyor, o yüzden kasıyor kapı.
Aynen. Elektrik sistemini kapattınız mı buranın?
Çok iyi uyardı. Bunun işlemleri yapılırken şartelini çektik.
Evet. Ş- Hı.
Kutup başını da söktük.
Araya kesici devre de attık ne olur ne olmaz diye.
Normal kutup başını da söktük.
Oo, şarj da burada. Ha? Neredeyse çarpacaktı beni, korktum.
Kankicim, ee, bunun buraya bir çerçeve geliyor.
<laughs>
Kapak içeriye. Bir de dış kapağı var.
Ee, evet.
Yani şöyle bir içeriye normal kafes var. Bir de dış kapağı var bunun.
Arkadaşlar ben düz olmayı seviyorum. Böyle şarja takarım, binerim, gideceğim yere giderim.
<laughs>
Şarj biterse orada bırakırım. İnşallah <laughs> bitmez. Ben düzüm. Şarjı takar gider giderim. Kaputu bile açmam. Ha bu arada bunun kaputu falan açılmıyor hacı. Niye açılmıyor?
Açılıyor ya. Kim açmıyor?
Öyle diyorlar, bunların kaputu falan açılması için yetkili servise gideceğim, bilmem bilir kişi açar falan.
Ya yalan atıyorlar. Yan taraflarda düdükleri var.
Şurada iki tane düdüğü var.
Karnım acıktı, ben gireyim içeri.
İpleri var.
Ha.
Bir buradan bir oradan çekiyorsun, kaput açılıyor.
Bak şuralarda kanki.
Vay arkadaş ya.
Seni kandırmışlar.
Ya biz bunun videosunu paylaştık ya, kaputu maputu açılmıyor falan filan dediler bana da ondan dolayı dedim.
Şu, şu, şurada abi şurada. Ha şu.
Aşağıda ip.
Ha, gördünüz mü arkadaşlar bak.
X, I, i sekiz yapmıştık, hatırlıyor musun?
i sekizde de öyle, evet. Ee,
i sekizin de şurada küçük kapakları var şöyle. O kapağı söküyorum, burada tel vardı.
gizli onlarınki.
Onunki gizliydi, böyle de değildi yani.
Çek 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 onu, çek onu.
i sekizinki.
Enes sen de git öbürünü çek.
Bu niye kaput açık diyor ya bu arada?
Açıktır abi. Çekilir işte.
Çekilince demek ki.
Çektirme abi.
Selam abi açmış olabilir.
Ha, Selam abi açıyor.
Yok, açıktı zaten, ben açmadım.
Oğlum komple boştaymış lan kaput.
Bu.
Neyse, açılmıyor diyenlere de şey olsun işte böyle.
E bunun şeyi yok.
Arkadaşlar bunlar çok güzel ama ya.
Çubuğu.
Kullanması falan çok güzel.
Bunlarda şey var.
Çok süratli makineler.
Köstek var mı?
Gaza bastığın zaman seni koltuğa yapıştırıyor.
Takıyorsun parmağını oraya atıyorsun.
Çok hoş.
Abi sileceklere baksana neler yapıyor.
Bu X kırk bir de X ellileri var, onlar daha hızlı.
Ya gereksiz ya her şey.
Güzel yani.
Vallahi fazlalık ha yani.
Gereksiz ya. Kuş B M W ya.
Yani şuradan bir tane hortum çekip üstüne atsaydın ya.
Şaseleri düzelmiş bunun.
Ya he he he.
Böyle basıyorsun. Tamam mı?
Hmm.
Suyu buradan dolduruyor.
Ne suyu bu?
Silecek.
Silecek.
Ne kadar saçma.
Buraya dolduruyorsun, akıyor içine.
Kaputu açmıyorsun işte.
Daha ben oraya silecek suyunu suyu da tutturamam, oraya denk getirttiremem ya.
Oğlum direkt döküyorsun buraya, o alıyor içine.
Ha ben de sandım şu delikten sokacağız.
Yok, o havalandırması. Sen buraya sallıyorsun, o oradan alıyor havalandırması.
O alıyor suyu. Seviyor suyu.
Ve arkadaşlar bir daha söylüyorum, ben düzüm.
Su diyor, gel diyor. Su diyor.
Ben sadece biner giderim.
O kadar basit.
Aynen.
Su bile koymam da geçen Q yediye bana koydurtturduğun gibi.
Aynen. Estağfurullah kanki. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eyüpçüğüm bir şey söylüyor musun sen?
Abone olalım arkadaşlar.
Videonun kralı sensin.
Abone.
Eyvallah eyvallah kankim. E, abone olun diyor kendileri arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Başka çaremiz mi var abi?